Biliyorsunuz esnaf odaları seçime başladı. Ee, Şoförler Odası Başkan Adayı Niyazi Özçelik ilk konuğumuz olarak bizimle beraber olacak.
Yani durum ortada. Ceza almış. Suç olmasa iki defa aynı suçu almaz. Defalarca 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 aynı suç işlenmiş. Durumlar ortada. E, adayların e, biri başkanlık yapmış, biri yöneticilik yapmış, ikisi de ceza almışlar. Zaten aynı cezayı defalarca işlemiş. Ben eğer böyle bir şeylerden e, bırak yargılanmayı, bırak ceza almayı, suçlansam emin olun ben esnafım karşısına çıkıp da adayım demem. İnsanları kandırdılar, öyle yendiler beni. Yani bunlar bir iki tane değil yani. Her şeyi bir tarafa koyduk. Şimdi çıkmışlar birbirlerine kavga ediyor bunlar. Bunlar işine bakıyor bunlar. Bunlar şirket. Benim yönetimimde şu anda e, ceza alan, yargılanan, şaibeye karşı bir tane adam yok. Ne bileyim yani hakaret etmek istemiyorum da. Yani ar damarı kırılmış bu adamların. Net konuşuyorum. Sahtekarlık insanları kandırıyor. Benim esnafım bu seçimde oyunu, büyük oyunu oyuyla bozacaktır.